يا من لا ملك إلا ملكه، يا من لا يحصي العباد ثناءه، يا من لا تصف الخلائق جلاله، يا من لا يدرك الأبصار كماله، يا من لا يبلغ الأفهام صفاته، يا من لا ينال الأفكار كبرياءه، يا من لا يحسن الإنسان نعوته، يا من لا يرد العباد قضاءه، يا من ظهر في كل شيء آياته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار.
Ey saltanatından başka gerçek saltanat olmayan, ey kulların senasını saymakla bitiremediği, ey mahlukatın celalini vasfedemediği, ey gözlerin kemalini idrak ve ihata edemediği, ey zekaların sıfatlarına ulaşmaktan aciz kaldığı, ey fikirlerin kibriyasının hakikatine ulaşamadığı, ey insanların sıfatlarını güzelce tavsif edemediği, ey kulların hükmünü geri çeviremediği, ey her şeyde kendisini tanıtan deliller açıkça görülen, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennem ateşinden kurtar.
يا حبيب البكائين، يا سند المتوكلين، يا هادي المضلين، يا ولي المؤمنين، يا أنيس الذاكرين، يا أقدر القادرين، يا أبصر الناظرين، يا أعلم العالمين، يا مفزع الملهوفين، يا أنصر الناصرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار.
Ey kendisine olan aşk ve muhabbetten dolayı ağlayanların sevgilisi! Ey tevekkül edenlerin dayanağı! Ey hak yoldan sapanları hidayete erdiren! Ey müminlerin dost ve sahibi! Ey kendisini zikredenlerin can yoldaşı! Ey bütün güçlülerden daha güçlü! Ey bütün bakanlardan daha iyi gören! Ey bütün ilim sahiplerinden daha alim! Ey kederli biçarelerin kaçıp sığındığı! Ey bütün yardım edenlerden daha çok yardım eden! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennem ateşinden kurtar. Yani kainattaki ve insanlık dünyasındaki aşk, tevekkül, hidayet, iman, zikir, güç, ibretli durumlar, ilmi gerçekler, korku ve dini duygular, gaybi ve maddi yardımlar, gayb aleminden Allah dediğimiz bir hakikati gösterirler ve bu gerçekler onun tecellisinin parıldamalarıdır.
وأسألك بأسمائك يا مكرم، يا معظم، يا منعم، يا معطي، يا مغني، يا محيي، يا مبدئ، يا مرضي، يا منجي، يا محسن. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار.
Allah'ım senin isimlerine dayanarak onları kendime vesile ederek sana yalvarıyorum. Ey ikramıyla canlı cansız mevcudatı rızıklandıran! Ey onları besleyerek büyüten! Ey nimetleriyle onları bezeyen! Ey onların hayati ihtiyaçlarını temin eden! Ey kendi varlığıyla onları başka şeylerden müstağni kılan! Ey onlara hayat veren, hayatlarını devam ettiren! Ey yeni yeni mevcudat ve durumları yaratan! Ey mevcudatı güzel bir duruma getirip onları kendisinden razı eden! Ey onları helaket ve kötülüklerden kurtaran! Ey onları maddi manevi süsleyen, onlar için iyiliklerde bulunan! Seni tenzih ve tesbih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar.
يا كافي كل شيء، يا قائما على كل شيء، يا من لا يشبهه شيء، يا من لا يزيد في ملكه شيء، يا من لا ينقص من خزائنه شيء، يا من لا يخفى عليه شيء، يا من ليس كمثله شيء، يا من بيده مقاليد كل شيء، يا من وسعت رحمته كل شيء، يا من يبقى ويفنى كل شيء، Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman. Neccina minen nar.
Ey her şeye karşı her şey için kafi olan, ey her şeyi kabzayı idaresinde tutan, ey hiçbir şey ona benzemeyen, ey mülkünde hiçbir şey artmayan, fuzuli bir şey bulunmayan, ey hazinelerinden hiçbir şey eksilmeyen, ey hiçbir şey ona gizli kalmayan, ey eşi ve benzeri olmayan, ey her şeyin kilidi onun elinde olan, ey rahmeti her şeyi kuşatan, ey her şey fani olduğunda kendisi baki kalan, seni tenzih ve tesbih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar.
يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يقلب القلب إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يتم النعمة إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو، يا من لا يغني على التحقيق إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار.
Ey kendisinden başkası gaybı bilmeyen, ey kendisinden başkası kötülükleri gideremeyen, ey kendisinden başkası emir ve idare etmeyi sağlamayan, ey kendisinden başkası günahları mağfiret etmeyen, ey kendisinden başkası kalpleri çevirmeyen, ey kendisinden başkası mahlukatı yaratmayan, ey ondan başkası nimetleri tamamlamayan, ey ondan başkası yağmuru yağdırmayan, ey ondan başkası ölüleri diriltmeyen, ey ondan başkası gerçekten zengin etmeyen, seni tenzih ve tesbih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar.